Diziler ve Seriler Test Soruları üç. Bu videomuzda diziler ve seriler konusuna ait bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. N'inci terimi A n eşittir n kare bölü n küp artı n artı bir artı n kare bölü n küp artı n artı iki artı nokta nokta artı n kare bölü n küp artı iki n olan dizi için hangisi doğrudur? A, B, C, D şıklarında birer sayı söylemiş ve bunlara yakınsar demiş. E şıkkında da ıraksar demiş. Bir dizinin yakınsadığı veya ıraksak bir dizi olup olmadığını belirlemek için limitine bakmamız gerekiyor. Bu dizinin limitini hesaplayacağız. Limit n sonsuza giderken A n eğer sayı çıkarsa yakınsak bir dizidir ve o sayıya yakınsar deriz. Eğer sonsuz çıkarsa ıraksak deriz. Şimdi burada verilmiş olan dizi oldukça ilginç bir dizi. Terimleri birbirleriyle toplanarak ilerliyor. Bu tarz dizileri gördüğümüzde, terimleri böyle toplanarak yazılmış bir dizi gördüğümüzde bunu ilk olarak toplam sembolü halinde yazabilmeyi başarmamız lazım. Şimdi burada bir dikkat edelim. N kare bütün terimlerde sabit bir biçimde bulunuyor. N küp de aynı şekilde. Burada n artı bir, n artı iki, en sonunda da iki n olmuş. Şu en sondaki iki n'i n artı n olarak düşünecek olursak n de hep sabit biçimde bulunuyor hepsinde. Burada bir, iki, n. birden n'e kadar ekstra değerler gelerek yeni terimler oluşuyor. Burada k birden n'e kadar diyeceğiz. Yukarıdaki n kare bütün terimlerde var. N küp bütün terimlerde var. N bütün terimlerde var. Şu yandaki değişiyor. K yerine bir koyduğumuzda bir. K yerine iki koyduğumuzda iki. En son K yerine n koyduğumuzda da n çıkıp n l'nin toplamından iki n ediyor. Ve işte dizimizi yazmayı başardık. Buradaki A N dizimiz bu toplam sembolü ifadesidir. N kare bölü n küp artı n artı k. Şimdi bu toplam sembolünde kurallar yardımıyla hesaplayarak bunun neye eşit olduğunu belirlemek kolay değil. Mesela kurallarımız nedir? K birden n'e kadar içeride sabit sayı var mesela. Sabit sayı varsa bu sabit sayıyla yukarıdaki n çarpılır, iki n olur. Ama böyle bir durum yok.
Veya içeride yalnız başına k olsa. K birden n'e kadar k var. Bunun kuralı n çarpı n artı bir bölü ikidir. Toplam sembolüyle ilgili böyle kurallarımız vardır bizim. Bunlarla ilgili eksiği olanlar toplam sembolü konu anlatımını bulup oradaki bu kuralları inceleyebilirler. Şimdi bizim içerideki bu dizinin e, toplam sembolünün içindeki ifadede bu kurallarımızdan hiçbirisi yok. Burada oldukça zorlu bir soru sormuşlar. Biraz biz kurnazlık yapmalıyız. Buradaki ifade neye yakınsar? Zaten biz yakınsama derdindeyiz. N kare bölü n küp artı n artı k. Payın nereye gittiğini belirleyen n karedir zaten. Şöyle bir yakınsama işareti koyalım. Yukarısı n karenin sonuçları tarafından nereye gidileceği belirlenir. Aşağıya geldiğimizde buradaki n küp mü, n mi, k mı alt tarafın nereye gideceğini belirler. Sayısal olarak. N küp belirleyicidir. Büyük oranda baskındır. Buradaki n kare bölü n küp artı n artı k ifadesinin çıkan sonuçları işin özünde n kare bölü n küp ifadesine yakınsar. O da yani sadeleştirirsek bir bölü n'e yakınsar. Bu dizi büyük ölçüde k birden n'e kadar bir bölü n bu diziye yakınsar. Bu dizinin sonuçlarıyla bu dizinin sonuçları yakınsadıkları değer itibariyle çok yakındırlar. O zaman biz bu dizinin yerine bu dizi üzerinden bunun nereye yakınsadığını belirleyelim. İşte gidip bunun limitini alalım. Limit n sonsuza giderken buradaki toplam sembollü dizimizin limitini alıyoruz. Şimdi içeriye baktığımızda içeride bir bölü n var. İçeride k'lı bir şey olsaydı değişken kuralları devreye girecekti. Mesela içeride k olsa n çarpı n artı bir bölü iki gibi kural. K kare olsa n çarpı n artı bir çarpı iki n artı bir bölü altıdır gibi. İçeride sadece n'li bir şey var. Bu sabit sayı. Bizim toplam sembolünün değişkeni olan k'yı içermiyor. Onun kuralı nedir? İçeride sabit sayı varsa ve birden bir sayıya kadar bir n ifadesine kadar gidiyorsa bununla bunu çarpıyoruz. Biz de burada bu işlemi yapacağız. Limit n sonsuza giderken bu n ile bir bölü n çarpılacak. Bu toplam sembolünün sonucunu verecek. Bunu ben düşünemiyorum diyebilir bazıları. O zaman birden n'e kadar bir bölü n ifadesini toplayacağız. bir bölü n. K yerine götürüp bir koymaya kalktık. Yok. bir bölü n yazdık. K yerine götürüp iki koymaya kalktık. Yok. Yine bir bölü n yazdık.
K yerine götürüp n koymaya kalktık. Yok, yine bir bölü n yazdık. Peki kaç tane bir bölü n'i topluyoruz burada? Birden n'e kadar n tane vardır. O yüzden n çarpı bir bölü n ile belirlenir bunun sonucu. Yani bir çıkar orası. Limit n sonsuza giderken içerinin sonucu bir çıktı. İçeride herhangi bir n'li ifade kalmadığı için bu limitin sonucu da bir çıktı. Buradaki dizimizin limiti bire yakınsıyor. Limiti bire yakınsıyor. Yani bu dizi yakınsak bir dizi. bire yakınsayan bir dizi. Aynı şekilde bunun içinde aynı muamelenin gerçekleştiğini varsayabiliriz. Bu da limiti bire yakınsar ve bu da yakınsak bir dizidir. Cevabımız D şıkkı. Soru biraz zor olduğu için biraz kurnazlıkla çözdük. İçeride daha temiz kuralların uygulanabileceği ifadelerle de bu sorular oluşturulabilmektedir. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.